Kova kadını özgünlüğü, farklılığı, zeka dolu sohbetleri ve bağımsız ruhu sever. Onun dünyasında sıradanlık yoktur. Her şey yenilik ve keşif ile şekillenir. Kova kadını en çok özgür düşünen, açık fikirli ve meraklı insanlardan hoşlanır. Dar çerçeveler, gereksiz kısıtlamalar, kıskançlık, bunlar onun dünyasında yeri olmayan şeylerdir. Onun kalbine giden yol, anlayış, saygı ve fikir özgürlüğünden geçer. Kendi alanına saygı gösteren ve onu kısıtlamayan kişiler onu çeker. İleri görüşlü, yenilikçi ve hayatı farklı açıdan gören biri. İşte bu onu etkiler. Derin sohbetler, sıra dışı fikirler, yaratıcı planlar, geleceğe dair vizyonlar, bunlar onun ruhunu canlandırır. Yeni teknolojiler, sosyal projeler veya topluma faydalı girişimler onu heyecanlandırır. Kova kadını meraklı, enerjik ve zaman zaman sürprizlerle doludur. Onun yanında monotonluk yoktur. Her an yeni bir fikir, yeni bir macera ve yeni bir bakış açısı ortaya çıkar. Ona göre aşk sadece duygusal bağ değil, aynı zamanda zihinsel bir uyum ve ortak keşif yolculuğudur. Kova kadınıyla aşk, aynı zamanda bir dostluk, bir ortaklık ve özgür bir yolculuktur. Kendi alanına sahip olabilmek ve partneriyle birlikte yeni ufuklara yelken açabilmek, onun için en büyük mutluluktur. Onunla olmak hem özgür ruhu takdir etmek hem de yenilikleri paylaşmak demektir. Çünkü kova kadını sevgiyi hem yaratıcı hem de bağımsız bir enerjiyle yaşar.
Abone ol, beğen, paylaş.